Kaç para bu yurt dışı eğitimi? Kaç para? Hadi konuşalım. <laughs>
Please click here for English.
Evet, gençler selam. Tabii bazen beni veliler de izliyor. Bu şımarık tavırlarımdan ötürü üzgünüm. Ama kaç para bu yurt dışı eğitimi bir öğrenelim derim. Şimdi hangi ülkeyi seçtiğinize göre bu çok değişir. Öncelikle bir yabancı öğrenci olabilmek için düşünmeniz gereken tek şeyin okul ücreti olmadığını aklınızdan çıkarmayın. Yakın ülkelerde, işte Balkanlarda mesela yaşam ücreti bu kadar pahalı değil ama var olduğumuz ekonomi içerisinde TL kazanıp dolar harcıyor olmak ya da TL kazanıp euro harcıyor olmak bir öğrenci olarak, yani harçlığınızı ailenizden Türk lirası olarak alıp dolar olarak harcadığınızı unutmadığınız takdirde bir farkı görmüş olmanız lazım. Ancak hani bu ücretler inanılmaz çılgın fiyatlar olmak zorunda değil. Eğitim ücretleri ama unutmayın ki 2000 Euro'dan başlıyor. Daha ucuza eğitim alma ihtimaliniz çok zor. Ücretsiz eğitim almaya kalktığınızı düşünelim. Bazı ülkelerde ücretsiz alabiliyorsunuz. Mesela Almanya'da eğitimin kendisi ücretsiz. Ama okula yatıracağınız harçtır, kitabıdır, işte uçak biletinizdir, temel ihtiyaç olan okul eğitimine başlamanız için gerekli olan vize başvurularıdır vesaire. Her türlü size yıllık gider olarak 2000 euroya yine gelecek. Yani siz bir okul için harcama olarak minimum 2000 euro ayırın. Bunun yanı sıra 2000 euronun dışında eğitim ücreti için, bu en az bu arada, yaşam masraflarınız olduğunu unutmayın. Yani bankanızda mesela Almanya'da eğitim ücretsiz tamam ama Almanya'nın size vize verebilmesi için bir yıl boyunca orada yaşam giderlerinizi karşılayacağınıza dair beyan gösterebileceğiniz banka hesabınızda minimum 10.000 euronun olduğunu görmek isteyecekler. Dolayısıyla sizin aslında bütçe olarak ayırmanız gereken meblağ, gerçekçi olmak için konuşuyorum, ortalama 10.000 eurodan başlıyor sevgili dostlar. Peki ben ülke olarak Kanada'yı düşündüm ya da İngiltere'yi düşündüm. Burada fiyatlar ne olur? Burada bir kere zaten eğitim ücretleri de ortalama 8-9 bin pound'dan İngiltere'de. Amerika'da da 7-8 bin dolardan başlıyor. Bu bayağı Mickey Mouse üniversiteler, yani bayağı kötü üniversiteler için konuşuyorum. En alttan başlayan fiyatlar bunlar. Onun dışında burs imkanı var mı? İngiltere kolay kolay burs vermez. Hele ki iyi bir İngilizce seviyeniz yoksa, elinizde sağlam sınav sonuçları yoksa ya da başvurmak istediğiniz bölüm mesela tıpsa, Ne yazık ki bunlar biraz imkansız senaryolar oluyor. Şimdi kara haber tellalı gibi konuşmuş olmak istemiyorum. Ama burada bile bir şehir dışında okuduğunuz zaman ortalama yıllık gideriniz 20 ila 30 bin lira arasında değişiyorken ki Türkiye'de TL olarak kazanıyor ve yaşıyorsunuz. Bunu dolar cinsinden düşünün. Yani 20 ila 30 bin lira yurt dışında euro versiyonu olarak geçerli. Yani yaşam masraflarınız, oradaki harcamalarınız, uçağınız, vizeniz, bilmem neniz, her şeyinizin başvurusu vesaire ile mümkün. Peki burs olanağı yok mu? Şimdi öncelikle sizin var olduğunuz ülkenin yurt dışında eğitim alabilmeniz için verdiği katkı payları var. Yani işte bayağı TÜBİTAK'ın da sağladığı burslar var. Aynı zamanda işte Türkiye bursları adı altında alabildiğiniz burslar da var yurt dışından geldiyseniz. Ya da çift vatandaşlığınız vardır. Burada yabancı öğrenci olarak okumak istiyorsunuzdur. Devlet üniversitelerine girişlerinizde de avantajlarınız olduğu gibi, giriş sınavlarınız olduğu gibi aynı zamanda farklı bütçelendirmeler ve işte bu bütçelerin yanı sıra alabileceğiniz burslar da var. Gittiğiniz ülkelerde başarınıza vermiş olduğunuz dosyanızın kalitesine göre alabileceğiniz burs imkanları var ve tabii ki acenteler var. Acenteler çoğunlukla işte üniversiteyle direkt bağ sağlamış olan, bu çok o üniversiteye çok fazla öğrenci gönderdiği için gönderdiği öğrenci sayısına paralel olarak burs alabilme, burslu kontenjan alabilme, bu burslu kontenjanlara öğrenci yerleştirebilme gibi opsiyonlar sağlayabiliyor. Bunlar da uygun fiyatla girmenizi sağlıyor. O acentelerden birisi mesela benim. Yani var olan, benim anlaşmalı olduğum bir üniversiteye gitmek istediğinizde o üniversitenin direkt indirimli imkanlarına, indirimli ücretlerine direkt olarak kullanma şansınız olabiliyor. Ya da keza işte burslu kontenjanlarını değerlendirmek noktasında benim öğrencim olarak girdiğinizde avantajlı olabiliyorsunuz. Yani aslında acenteye vermiş olduğunuz, güvenilir bir acente ise tabii ki vermiş olduğunuz ücretin karşılığını gani gani almış oluyorsunuz. 2000, 3000 euro, 4000 euro neyse ücretine ve bedeline göre değişiyor. Karşılığında her yıl 6000 euronuzu cebinizde tutmuş olabiliyorsunuz mesela. Tek seferlik vermiş olduğunuz ücretle böyle bir karınız olabiliyor mesela. Kısacası ücretlerle ilgili bunları söyleyebilirim. Ama farklı opsiyonlar var mı? Her ülke için tek tek konuşmadım ama en pahalılarını size felaket tellalı gibi sundum. Ama unutmayın ki yani ben çadırda da kalabilirim. Ben bayağı yolda bankta da uyurum. <laughs> Yeter ki beni alsınlar, hiçbir şey yemeden çimen kemirerek hayatımı sürdürebilirim. Beni en ucuz üniversiteye bir şekilde yerleştirin derseniz de yani 2000 euro gibi bir meblağı hiç burs almadığınız takdirde gözden çıkarmanız gerekir. <laughs> Sevgiler, hoşça kalın.